Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Loney Hacker oyununu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben de daha yeni yükledim. Renk teması zümrüt. Normal bu kalsın. Zümrüt'i burayı aç, ayarlar, duvar kağıdı. Arkadaşlar bu mu yoksa bu mu? Yoksa başka renkler de var, bu mu? Bence şu olsun. Uygula, tamam. Evet, bu daha güzel gözüküyor. İki mesajım varmış. Oku. Geri oku. Oku. Geri. Tamam. O öyle kalsın. Şimdi başlat diyelim. Bilgisayar dosyalarım. Bunu geç. Bir dakika, ne yapıyorsun ya? Geri gel geri. Heh. Ya başlat dedik. Wi-Fi ekleme. Henüz bir Wi-Fi hacker çözümü bulunamadı. Şimdi yazılım mağazasına gitmek ister misin? Evet. Şunu al. Okey. Bu. Bu. Tamam. Başlat. Wi-Fi ekleme. VPS Wi-Fi. Al seç. Atlantik. Tamam. Seç. Kır. Evet, kırılıyor şu anda. Kırıyorum. Kendisi kırıyor. Ben buradan bir şeylere basmıyorum. 0 0 1 1 1 0 6, bu da 5 veya 3 2. Devam et. Şurada bir şey var. Bir kırmışız, tamam. Oku. Çöp. Ne var oğlum burada? Bu da geri de. Oku geri, tamam. Var mı da? Yok. Şimdi başlat. Özel. Şu anda hiçbir özel yazılım yok. Şimdi yazılım mağazasına gitmek ister misin? Evet. Heversten al. Bunu al. Üçünü de al. Tam geri. Kapat. Kapat. Görevler. Kullanıcının kapat. A. Hayır. Başlat. Wi-Fi ekleme. Bir dakika. Profilim. İstatistik başarı sıralama. A, sıralamaya bakalım. Profilim sıralama. Çevrim içi sıralama. Kapat ya. Kapat. Kapat. Bilgisayar. Donanım. Yükselt. GPU yükselt. Bundan al. Yükselt. Yükselt. Geri. Tamam. Kapat. Bir dakika. Bilgisayarım, donanım, masaüstü, dizüstü, dizüstü, masaüstü, yükselt, RAM, yükselt. Hoş geldin. Fiyatı ve görme ve açıklama için sol taraftaki listeden bir donanım parçası seçin. Benimki kaç GB'tı? 4. Yükselt tam. 32, 64, 128 RAM. Tamam. Geri. Boş. Yükselt. Tamam, bunu 60'ı Kores. Tamam. Bunu uygula. Uygula. Tamam.
Antina bu yükseltilmiyor. 4 GB RAM. E ben almadım mı satın al? He, yeterli param yok. Tamam, 16 alalım. Var, okey. Tamam. Kapattı. Bir dakika, bilgisayarım. Donanım. Yükselt. Bu kaçlık? 16 GB. Bu kaçlık? Yükselt. Bunu al. Ya da bunu al. Tamam. Şimdi özel var mı? Reverse. Ya da bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Tam geri. Sol tarafta nasıl? Scale. Tamam, kapat. Gir. Seç. Soldaki seç. 20 30. Al, geri, kapat. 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 Tamam. Özel. Hayır. Wi-Fi off. Zaten bu an anahtarına sahipsin. Tamam. Al, seç. Seç. Al, seç. Hı. Kır. Tamam. VPS kodu. Tamam, çok iyi. VPS kodu kırıyoruz.
Ay. Lan telefon kapandı. Pardon arkadaşlar, bir telefon bir kapandı yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Şöyle kırdın. Tamam. Kripto para. Sıfır. Özel. Şu anda hiçbir özel yazım yok. Evet. Para nereden alınıyor? Bir dakika, para nereden alınıyor? Sohbet. Bu kanala katıl. Abi para nereden alınıyor? Al, seç. Seç, kır. Ya da iptal et. Başlat. Kapat. Hayır. Bir dakika. Ya para nereden alınıyor? Görevler, mağaza, haberler. Haberlere bakalım. Kapat. Mağaza. Mağaza. Gir. Tamam, nesneyi satın aldık. Burada çıkıyor mu?
Ajans. Dosya yükle. Yükle. Geri. Çık. Başlat. Özel. Hayır. Başlat. A. Ne kadar paramız var o zaman? Handire gir. Seç. Para 80. O zaman 30'luk al. Al dedim. Bu cihaz gelecek güncellemelerde mevcut olacak sürümü keyfi çıkarır. Al. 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 Alsan oğlum. Niye almıyor bu? Al. Tam alındıysa geri. Hacker mağazası. Kapat. Kapat. Başlat. A var mı? Yok. Ama ben özel ağda satın aldım. Profilim. Wi-Fi ekleme. Wi-Fi seçilmedi. Adım 1. Al seç. Seç. Gözle. Enjekte et. Kır. Bekle. Kıra daha geldik mi? Yok, gelmedik. Kır. Bite. Dead. Bite void. Bite bot. Kır. Niye kırılmıyor lan bu? Case God. Full İngilizce bu ama ben nereden anlayayım?
Ya bu ne? İptal et, bu nedir ya? Neyse. Çünkü neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık. Akşama bir video daha gelir. Kanalıma mutlaka bak, izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.